Merhabalar. Biraz şey oldu sanki. Allah. Ya büyük bir camia tabii. Yani sadece takımla mücadele etmiyorsunuz. Taraftar e, takımı ateşliyor. Kendi sahasında geçmişi çok büyük bir takım. Sadece on bir kişiyle mücadele etmiyorsunuz. Yani arkası da geliyor işin. Burada biraz hata yaptık. Öne geçtik. Penaltı kaçtı. Şanssızlıklar bazen kırılma noktaları bize yardımcı olmuyor. İşin gerçeği de bu. Yani birden sonra ikiyi yapsak belki maç koparacağız. Tabii ki sonra talihsizlikler yaşadık. Çok kötü gol yedik son maçın sonlarına doğru iki tane. Çok kötü yani. Yani hiç yenmemesi gereken goller. Tabii bu avantajlı içeriye soktu. E bizim de hücum hattında çok fazla e, alternatifimiz yok. Stoperi santrafor yapmak zorunda kaldık. E sonra kaptan da atılınca aslında maçın hikayesi bitmişti yani. Maçı bu kadar özetleyebilirim yani. Bizim adımızda tabii ki dik durmak lazım. Ayakta kalmak lazım. Çünkü çok zorlu şartlarla mücadele ettik. Hala da takım mücadele etmeye devam eder. Bu böyledir her zaman. Olur futbol. Bir gün yenersin, bir gün yenilirsin ama üç bir iken bile penaltı kaçtı belki Sakarya'dan ama biz de üç ikiyi kovaladık. Hala on kişiyle bir hücum yapabildik yani. O, o bir direnç var. Bundan sonra başarılar diliyorum. Daha güzel güzel günlerde görürsünüz inşallah. Çünkü geçmişi büyük olanların her zaman geleceği de büyük olur. Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, milli takım arasından sonra bir on iki on üç günlük bir süre zarfı içerisinde tabii ki çalışmalarımızı yaptık ama özellikle hazırlık döneminde çok fazla hazırlık maçı oynamış ve lige de e, altı tane maç oynamış bir şekilde girdiğimiz için o arada maç yapmayı tercih etmedim. Daha ziyade sakatlıktan dönen, e, takıma yeni katılmış oyuncuların antrenman seviyesini yükseltmek için bir amacımız vardı. E, bunun tabii ki ilerleyen haftalarda olumlu etkileri bize olacak ama oyuna ilk başladığımız anda tam oyun konsantrasyonunu sağlayamadık. Oyunun içine giremedik. Saha içi kalibrasyonumuzda belli e, dengesizlikler vardı. Bu anlamda e, rakip de topu çok fazla ayağında tutmayıp uzun toplarla üstümüze gelince onların da bize katmış olduğu dağınıkla, dağınıklıkla birlikte e, tam istediğimiz oyunu oynayamadık. E, ama ikinci yarı konsantrasyonumuzla, kendi oyun anlayışımızı sahaya yansıtma isteğimizle e, iyi bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Kazandık, mutluyum. Artık önümüzdeki haftaya bakacağız. Tabii ki bu ligde kolay maç, zor maç diye böyle bir ayrım yapmak mümkün değil. Zaten T F F birinci Lig'in özellikle zevkli yapan en önemli olay en alttaki takımın en üstteki takımı yenebilme ya da puan alabilme özelliği. Burada biz dikkatimizi yüksek tutacağız, konsantrasyonumuzu yüksek tutacağız ve kazanma alışkanlığı elde edeceğiz. E, Mutluyum, oyuncularımı kutluyorum, tebrik ederim. Bizi destekleyen taraftarımızın da ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık, sağ olsunlar.
Evet, normalde penaltıcımız Kasongo. Skor daha farklı olsaydı kenardan ben yine Kasongo'nun Aynen. Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.